Baba bari şimdi açıklamama izin ver. Asya'ya karşı çok öfkeliydim. O yılan sinsice Yiğit'i elimden aldı. Aklımı mantığımı yitirdim. Yapmamam gereken hareketleri yaptım. Çok üzgünüm.
İntikam almak için bulduğun çözüm yolu bu muydu yani? Ya sen nasıl bir insansın ki annesiz büyümüş birine böyle planlar yapıyorsun Selma?
Tamam anladı hatasını, pişman oldu. Görmüyor musun ne kadar üzgün?
Yetmez. Üzülmesi yetmez. Madem ki Asya onu ihbar etmekten vazgeçti, Selma da yaptığı bu korkunç şey için ondan af dileyecek.
Asla. O yılan Yiğit'i elimden aldı. Ölseydi, keşke ölseydi de kurtulsaydım keşke.
Kendine gel Selma!
Levent ne yapıyorsun?
Bırak! Yeter! Bu iş bitecek. Yiğit'ten vazgeçeceksin. Seni bir rehabilitasyon merkezine yatıracağız.
Ne?
Tedavi olman lazım. Akıl sağlığın yerinde değil senin.
Ne diyorsun sen Levent? Ben buna katiyen izin vermem.
Senden izin isteyen kim be? Hastanede benden yardım isterken ne durumda olduğunu unutma. Selma hapse girebilirdi. Allah'tan Asya vicdanlı kızmış da şikayetçi olmadı.
Şimdi de onu mu koruyorsun bana?
Hayır Selma. Ben seni korudum. Seni korumak için de gittim Asya'ya yalvardım. İnsaf etmeseydi şimdi bileklerinde kelepçe ifade veriyor olacaktın. Kararım budur. Bana asla itiraz etmeyeceksin Selma.
Levent, birazcık sakinleş sonra konuşalım. Acele karar verme ne olursun.
Sen karışma. Eğer kızımız tedavi olmazsa neler yapabileceği ortada.
Ben rehabilitasyon merkezine gidip tedavi falan olamam.
Ya nedenmiş o?
Çünkü ben hamileyim.
Ne?